Eski Ramazanlar. Mehmet Emin iftarını yaptıktan sonra balkondaki eski ahşap sandalyesine oturmuş, elindeki sudoku kitabına dalmıştı. Gözlüğünü hafifçe burnunun ucuna indirip kalemi parmaklarının arasında çevirdi. yetmiş beş yıllık ömründe kaç Ramazan gelip geçmişti kim bilir. Artık sayamazdı. Ama her biri zihninde, yüreğinde derin izler bırakmıştı. Şimdiki Ramazanlar da güzeldi elbet. Ama eskiler, onların tadı bambaşkaydı. Gökyüzüne doğru gözlerini kaldırdı. Ufukta alacakaranlık kendini belli etmeye başlamış, sokak lambaları tek tek yanıyordu. Hafif bir rüzgar gecenin serinliğini getirirken eski günlerin hatıraları zihnine üşüşmeye başladı. Bir an çocukluğunun o büyülü Ramazan akşamlarına döndü. O zamanlar elektrik yoktu. Sofralar gaz lambasının sarı ışığında kurulurdu. Gözlerinin önüne yere serilmiş geniş sofra bezi geldi. Baş köşede babası oturur, ağır başlı şekilde ezanı beklerken annesi dua ederdi. Sofranın ortasında bir tas sıcak mercimek çorbası, yanında birkaç hurma olurdu. Her şeyin kıymeti bilinirdi o zamanlar. Hurmayı bile bölüşerek, paylaşarak yerlerdi. Mehmet Emin o eski hatıraların sıcaklığını hissederken hafifçe mırıldandı ve yanında oturan oğluna dönerek anlatmaya başladı. Oğlum, sahurlarımızı bir görsen. Şimdi insanlar alarm kurup uyanıyor. Ama bizim zamanımızda davulcular vardı. Mahallenin davulcusu Hasan amca her sahur vaktinde kapıların önünde durur, gür sesiyle maniler söylerdi. Mehmet Emin'in sesi titredi. Hafifçe iç çekti. Çocukken sahura kalkmak onun için en büyük heyecandı. Annesinin sıcak elleri saçlarını okşar, "Oğlum uyan, bereket saati" derdi. O sıcak sesi kulağında yankılanıyordu hala. O an mutfaktan gelen mis gibi bazlama kokusunu hissetti adeta. Bir tas sıcak süt, yanında taze pişmiş bazlama. O sofralarda neşe, huzur ve paylaşım vardı. İftar vakitleri ise bambaşkaydı. Kapılar ardına kadar açık olur, komşular birbirine tabaklar taşırdı. Bir tabak çorba fazla yapayım, Ayşe teyzeye de gönderelim derdi annesi. Bir tabak çorba, bir dilim pide. Ama o paylaşılan sıcaklık sofraları bereketle doldururdu. Şimdi apartmanlarda insanlar kapılarını bile açmaz olmuştu. Kimse kimseyi tanımaz, halini sormaz bir şekildeydi. Bayram sabahları ise çocukluğunun en güzel anılarıydı. O günlerin heyecanı bambaşkaydı. Bir gece öncesinden yastığın kenarına koyduğu yeni ayakkabısını hatırladı. Sabah erkenden uyanır, tertemiz bayramlıklarını giyerdi. Babasının elini öpüp harçlığını alırken mutluluk paha biçilmezdi.
Sonra koşarak komşuların kapısını çalar, ellerini uzatarak bayram şekeri toplardı. Ama artık bayram sabahları sessizdi. Çocukları büyüyüp kendi yuvalarını kurmuş, torunları ise teknolojik ekranlara dalıp gitmişti. Kapısını çalan komşu çocukları da yoktu. Mehmet Emin'in içini hafif bir hüzün kapladı. Derin bir nefes aldı. Yıllar geçmiş, zaman değişmişti ama Ramazan'ın ruhu hep aynıydı. Çünkü Ramazan sadece bir ay değil, bir hatıra birikimiydi. Eski günler geri gelmezdi belki ama o anılar yüreğinde yaşadığı sürece Ramazan hep aynı güzellikte kalacaktı. Gözlerini gökyüzüne kaldırdı. Yıldızların arasındaki o derin maviliğe baktı ve hafifçe gülümsedi. Alçak bir sesle mırıldandı. Oruç sabırdır, bayram huzur. Eski Ramazanlar gönüllerde yaşar. Hayırlı Ramazanlar, mutlu, huzurlu bayramlar.